Merhaba, ben Tunç Şatıroğlu, Piyasalar Yorumuma hoş geldiniz. Bugün borsada son dakikalarda, son kırk beş dakikada gelen alımlarla bir yükseliş vardı. Uzun zamandan beri beklenen bir şeydi borsada yükseliş olması. Şöyle baktığımızda yüzde birlik bir yükseliş var. Aslında açılışta zaten çok yüksekten açılmıştı. Yani açılışın biraz altında kapanış olmuş gene de ama yani şu Nadaraya Watson'a kadar deyip dokuz bin iki yüz altmış sekiz oradan dönmüş. <clears throat> Yani diyeceğimiz evet, tepki alımları vesaireler olabilir böyle zamanlarda. Hemen atlamamak lazım. İşte bakın geliyor şöyle Nadaraya Watson'a değiyor. Normal buradan yukarı geliyor. Hareketli ortalamanın altında ne yapıyoruz? dokuz bin altı yüz sekiz <laughs> pardon. dokuz bin altı yüz seksen ikiden geçiyor şu süper trend. Bunun üzerinde iki saat kalıp yukarı yönde hareket devam etmeden alım önermiyorum. Hatta ki şöyle bir düşen trend çizgisi de var. Bakın bu trend çizgisine kadar gelip şöyle biraz ihlal edip, yani o benim dediğim seviyeleri de geçip ondan sonra da aşağı gelebilir. Yani buralarda çok fazla tepki yükselişi var. Bakın şurada on üç Ağustos'ta var. Şurada yirmi yedi Ağustos'ta var tepki yükselişi. Hatta bayağı iyi bir şeydi. Yani böyle şeyler çok görüyoruz. Hatta şuralarda var beş Ağustos'ta tepki yükselişleri. Ama e, kalıcı olmuyor bunlar. Şöyle günlükten baktığımızda bakın dipte böyle sürünüyor e, gösterge. Şöyle haftalıktan baktığımızda da orta çizgiye henüz yeni gelmiş. Yani aslında daha aşağıda devam edebilir. Yani biraz temkinli olmak lazım. Bu borsayla oynuyorlar diyorum her zaman. İşte bir aracı kurum geliyor, ne var ne yok süpürüp alıyor. Son işte kırk beş dakikada, yarım saatte ne var ne yok alıyor. Borsa biraz yukarı gidiyor. Sonra bir bakıyorsunuz aynı aracı kurum satışa geçmiş. Ne oluyor diyor insanlar. İşte yani belli ki birisi alıyor, işte V I O P'ta ters pozisyon alıyor, sonra satışa geçiyor falan. Doldur boşalt, bu tarz işler oluyor demek ki. Yani değil mi? Böyle bir ortamda çok da böyle ümit, ümitlenmemek lazım, çarpılmamak lazım. Dün Amerika, Amerika ile devam edelim. Şimdi dün Amerika'da açılışta böyle çok satışlar geldi. Sonradan toparlanıyordu. İşte ben hep zaten söylüyorum. Önemli bir veri açıklanacağı zaman veri açıklandığında sert bir hareket görüyoruz. Bu bir.
Ondan sonra saat on altı otuza kadar bir saatlik süreçte, yani borsa açılana kadar ikinci bir hareket görüyoruz. Yani ilk hareketin tam tersi olabilir. Bu ikinci faz. Üçüncü faz, borsa açıldıktan sonra bir iki saat, yani bir buçuk iki saat olabilir, bir saat olabilir. Bir hareket görüyoruz. Yani ilk mesela sert aşağı vurdu. Sonra borsa açılıncaya kadar yükseliyor. Yükselir. Sonra borsa açılınca sert bir daha aşağı gelebilir. O bir buçuk saat sonra tekrar yön değiştiriyor. Bu sefer hareketin düzeltmesini yapıyor. Ondan sonra da ertesi günkü hareket. Ama e, bu, dün o düzeltme düzeltmelikten çıktı. Kaybettiğinden çok daha fazlasını geriye aldı borsa. E, şöyle S and P'den bahsedelim, başlayalım. S and P şu şekilde beş dakikadan göstereyim. Şöyle gösterelim. İşte şu on beş otuzda bir aşağı vuruyor, geliyor, sonra devam ediyor. Ee, pardon, şurada işte çarşamba. Şurada on beş otuzda bir aşağı vuruyor. Sonra on altı otuza kadar yükseliyor. Sonra on altı otuzdan yani bir buçuk saat kadar falan düşüyor. Sonra on sekizden itibaren çıkıyor. Öyle bir çıkıyor ki bakın artık kaybettiğini de kazanıyor, üstüne koyuyor. Ondan sonra yatay hafif yukarı bir hareketler. Bugün de şu anda hafif yukarı yatay işte gidiyor geliyor vesaire bir şey. Nasıl oldu bu? Çünkü aslında veri kötü değildi. Onu anlatmaya çalıştım dün. Benim beklentim dün bunun şöyle bir, hatta şu şekilde göstereyim, yani şuralara kadar falan beş bin dört yüz yetmiş vesaire buraya kadar gelip toparlaması, beş bin dört yüz altmış, beş bin dört yüz yetmiş. Bugün bu hareketi yapmasıydı. Dün hepsini birden yaptı. Peki bundan sonra, bundan sonra bence arada düzeltmeler vesaireler olsa bile yön yukarıdır. Yani her şeyi yaptı işte, düzeltmesini filan. Ee, güzel bir toparlama da oldu. Ayı tuzağı da oldu dün. Yön yukarıdır. S and P böyle. Nasdaq, Nasdaq da böyle. Nasdaq'ta da tabii e, bakın böyle iki saatlikte toparlandı. Şimdi işte bu şekilde artıda bulunuyor hala. Şu da e, ne kadar düştüğünü gösteriyor. Yani en tepe, yani zirve noktadan ki gün içi zirvesinden şu anki seviyeye düşüş yüzde yedi falan. Yani, yani Nasdaq'ta e, öyle bir balon olduğunu ben düşünmüyorum.
Hatta ki şunu da sizinle paylaşmak istiyorum. Şimdi bu Nasdaq yüz, şuradan da performansı üç aylık bakalım. Bakın üç aylık bakıldığında Nvidia, Google, Microsoft bunlar zaten aşağıda. Yani birçok böyle semiconductor'lar, işte Qualcomm falan mesela çok aşağıda. Intel yüzde otuz altı aşağıda, Broadcom aşağıda. Yani buralardaki köpük alınmış büyük ölçüde. üç aylık baktığımızda. bir aylık baktığımızda yeni yeni böyle işte Apple yüzde bir yukarıda, Microsoft iki yetmiş beş yukarıda. Yeni yeni böyle toparlanıyor son bir aylık performansta. Dolayısıyla yani ben pek oranın biraz daha yolunun uzun olduğunu düşünüyorum ama tabii Eylül ayı gidip gel gidiş e, yukarı aşağı dalgalanmalar falan olabilir. O yüzden alıp bir kenarda tutacaksınız, bekleyeceksiniz. Şimdi bunları ben niçin anlattım? Ben şimdi size zamanında alın dedim, değil mi? Ondan sonra da e, yani bazı arkadaşlar diyorlar ki fonlar için bir şey söylemeyecek misiniz? Ya alın demişiz zaten. İşte her gün mü alın denmesini bekliyorsunuz? O yüzden endeks yorumu yapıyoruz. Yani böyle diyoruz ki bak işte burada iki saatlikte ala dönmüş, devam ediyor. O zaman işte almadıysan kademeli falan bir şeyler alarak buna katılacaksın. Bu yükselişe katılacaksın. İşte S and P devam ediyor. Nasdaq devam ediyor. Parça parça al- alarak bütün paranızla bir seferde almayacaksınız. Parçalı olarak alacaksınız. Buna katılacaksınız. Önünün ben açık olduğunu düşünüyorum. Özellikle de Amerikan seçimlerinden sonra. Ama Amerikan seçimlerinden önce de fiyatlanabilir. Önce de alımlar gelebilir. O yüzden şimdiden pozisyon almakta fayda var diyoruz. Yani Dow Jones'a bakalım. Dow Jones da dün geldi, toparlandı. Bugün şu anda yatay, açılışta eksi sıfır nokta sıfır sekiz bir miktar aşağıda ama Dow Jones da bakın gelmiş iki saatlikte yukarı atmış durumda. Dow Jones da e, şu şekilde artıya geçtiği zaman işte ki geçmiş yani vadeli de, hatta işte şu kırk bir bin geçildikten sonra bütün endekslerde e, yukarı yön teyit edilmiş olacak ve ondan sonra daha yukarısını bekleriz. yirmi beş baz puan indirim olacak ve ondan sonra da e, Kasım ayında seçimden sonra indirim olacak. Hem seçim geride kalacak hem indirim olacak. Hatta büyük ihtimalle elli baz puanlık bir indirim de olacak. Ondan sonra oturup izleyeceğiz. Yani almak için geç değil ama dediğim gibi bütün paranızdan almayın. Parça parça alın. Aldınız, bekleyin. yüzde iki falan çıktıysa bir daha alırsınız. Çünkü kârdasınız. Yok düştü, geri geldi. Biraz bekleyin.
Ondan sonra biraz daha aşağıdan alın. Böyle böyle trende katılmaya çalışın. Çünkü insanlar bütün parasıyla birdenbire gelip alıp da o günde bir veri açıklandı, bir şey oldu, düştü falan, moral bozucu oluyor. Yani herkes kaldıramıyor kolay kolay bunu. Ben kendi paramdan aldığım zaman, düştüğü zaman ya tam da böyle gününü bulmuşuz falan diyorum ama bu beni çok fazla rahatsız etmez ama yani bir arkadaşıma söylediysem birisine ve o düştüyse o beni mutsuz ediyor. Ve o zaman sizin de yani tanımıyor olsam bile sizi mutsuz olmanızı istemem, yani böyle bir ya aldık da böyle düştü demenizi istemem. O yüzden parça parça alın. Yani üç parçaya bölün mesela. Alın bir parça, bekleyin, yüzde iki buçuk falan çıktı bir şeyler. Bir daha alırsınız. Baktınız düşüyor, o zaman beklersiniz. Dipten bir daha alırsınız. Bu şekilde Amerikan borsasına gelin. Şimdi gelelim Amerikan on yıllıklara. Diyecek bir şeyim yok. üç yetmişte, üç yetmişe tekrar geri geldiğini görüyoruz. üç altmış dokuzda şu anda. Bir, bir şey de, değişmiş değil yani orada aşırı bir şöyle düşüş oldu. Salı günü tak tak tekrar geldi. Zaten hedefimiz kısa vadede burasıydı, üç yetmişti. Bu sene, bu sene için üç otuz altıyı gelecek sene bekliyorduk. Bu sene de olabilir ama. Yani sene sonuna doğru şu üç otuz altıda olabilir. Ondan sonra da iki yetmiş bir var aşağıda, o daha uzun vadede. E, altın bir kenarda e, altın olarak duran metal. Şu şekilde, şunu kapatalım. Şu şekilde geldi ve böyle yukarıya doğru kırıyor. Altın alabilirsiniz. Parça parça altın alabilirsiniz. Altında yön yukarı. Kritik iki bin beş yüz beş seviyesinde geride bırakmış bulunuyoruz. Şu iki bin beş yüz yirmi sekizden hep geri geliyordu. Yataylık vardı. Bugün bu yataylık da bozuldu. Yukarı gidiyor. Bugün Amerika'dan üfe verisi vardı. Üfe verisi açıklandı. Ee, üfe verisi bir nokta iki nokta birden bir nokta sekize düşmesi bekleniyordu. bir nokta yediye düştü. Daha da düşmüş oldu yani. O bakımdan bu da tabii ki enflasyonun düşüyor olması altın için pozitif. Altın için pozitifse yani bir nokta altmış dört çıkmış altın şu anda. Gümüş de üç nokta otuz dört çıkmış. Gümüşü daha çok beğendiğimizi söylüyordum. Gümüş tekrar geliyor. Bu üçgeni yukarı doğru kıracak olursa o da şu otuzdan sonra zaten kırılmış oluyor. otuzdan sonra hareketin güçlenmesini bekliyorum. Altın gümüş parça parça alınabilir. E, altın gümüş rasyosu tekrar dediğimiz gibi yani hep geliyor şöyle işte doksandan aşağı gidiyor diyordum. Tekrar aşağı gitmeye başladı. E, seksen altıdan sonra altından gümüşe geçmek için geç oluyor diyorum. Çünkü bu gelip seksen dörtten yukarı dönebiliyor.
Bu sefer de e, öyle olmayacağının bir garantisi yok tabii ki. Ama ben otuzu geçebileceğini düşünüyorum bu sefer. Bakın tekrar altın gümüş rasyosu aşağı geldi. Şimdi bugün paylaştığım şeyler vardı Twitter'da. Onu da sizle paylaşalım. Şimdi dün Amerika'da işte e, TÜFE açıklanmıştı. TÜFE'nin son değeri üç yüz on dört nokta bir. Şuradan onu görüyoruz. üç yüz on dört nokta bir. Şimdi gold bölü. Şimdi bu üç yüz on dört nokta bir ile çarpacağız. Neden çarpıyorsun diyenler çok oluyor. Ben sürekli anlatsam da bu böyle. Şimdi enflasyona böldük. Altın ons kaç çıktı? sekiz nokta on üç. sekiz nokta on üç diye bir altın var mı? İşte bunun grafiği nasıl bir şey? Böyle bir şey. Bunun grafiği böyle. sekiz nokta on üç. Şimdi niye üç yüz on dört nokta bir ile çarpıyoruz? Böyle tuhaf bir şey olmasın diye. Yoksa grafik gene aynı grafik. Yani o bakımdan arkadaşlar haklı ama insanlar karıştırabilir. Şimdi nedir şu anda altın? iki bin beş yüz elli üç. İşte burası da iki bin beş yüz elli üç oldu. Şimdi burada da şöyle. Şimdi burada çeşitli fantaziler yapılabilir. Bir tane daha yapacağım. Şimdi bu üç fincan kup kup şeklinde bir tane daha yapacağım ama fantazi. Bunu paylaştım ben zaten. Şöyle çanak tamamlandı ve işte yukarı gidiyor falan gibi. Yani enflasyona göre düzelttik. Enflasyona göre düzelttiğimizde aslında iki bin yirmi Ağustos zirvesine, iki bin on bir Ocak sonu zirveye, onun biraz altındayız. Ve şu bin dokuz yüz seksen Ekim'indeki zirveye geldik. Şu zirvede değiliz. Yani bin dokuz yüz yetmiş dokuz zirvesinde değiliz. Enflasyona göre düzelttik. Yani altın şu anda çok kritik bir yere gelmiş durumda. Ve buradan da yukarı yönde bir hareket yapmasını bekliyoruz. Ama bu hafta olmaz, ama bu ay olmaz. Ama artık önümüzdeki Kasım ayında olabilir, Aralık ayında olabilir. Ve bir hareketin başlamasını bekliyoruz burada. Ve başladıktan sonra uzun soluklu bir hareket olmasını bekliyoruz. Yani üç bin dolar, üç bin dört yüz dolarlar falan buradaki böyle ilk hareketler olacaktır. Yani şöyle mesela şuradan alalım, şunu alalım, şuraya koyalım. üç bin altı yüz dolar mesela ilk hareketler bunlar olacaktır. Tabii Ya da şöyle de şunu bir çanak gibi düşünecek olursanız, şunu bu çanağa katlayacak ilk başta diye düşünecek olursanız, o zaman da üç bin üç yüz dolar. Yani üç bin üç yüz dolar gibi önümüzdeki sene bir şey altın görülebilir yani. E, bu onu gösteriyor. Şuraya kadar yolu var. Söyleyeyim. Şu eski üç bin beş yüz dolarlık kısım, işte oraya kadar da yolu var yani. Buradan devam edebilir. Altın peki bu yapıya göre çok daha yukarılara gitmez mi? Gidebilir. O da nasıl olabilir? Mesela üç bin, üç bin üç yüz dedik ama üç bin altı yüze kadar da gidebilir dedik. Ve böyle bir şey gerçekleşir. Ama ondan sonra gelecek sene ben diyorum ki sell in May go away olabilir Amerikan borsasında. Bu Mayıs'ta sat ve git demek Türkçesi. Ve bazı arkadaşlar o zaman biz şimdiden satalım mı falan diyorlar. Arkadaşlar Mayıs'ta sat demek Mayıs ayının, ayının başında sat ve git demek. Yani Mayıs'ta sat denildiği zaman Eylül'de satmıyorsunuz. Ve Eylül'de de e, geri geliyorsunuz. E, Labor Day'den sonra da işte geri geliyorsunuz. Yani e, ya da işte Eylül sonunda, Ekim başında da gelebilirsiniz. Şimdi çünkü resesyon işte riski var Amerika'da gelecek sene diyor. Şimdi bunun da iyi anlaşılması gerekiyor. Bana hep şu soruluyor. Hocam siz neden resesyon beklemiyorsunuz? Birçok analist, ekonomist bu sene Amerika'da resesyon bekliyor. Ben de diyorum ki ben de bekliyorum ama seneye bekliyorum. Yani şimdi önümüzde bir rally olacak. Ondan sonra bu resesyonun gelmesini bekliyorum ve bundan sonra satışların gelmesini bekliyorum. İşte o satışlar olduğu zaman sadece Amerika'da olmaz tabii ki, bütün dünyada olur. O zaman ne olacak? Fed gelecek, para verecek değil mi? Fed bir sürü para verirse, Avrupa Merkez Bankası para verirse, Japonya Merkez Bankası para verirse, merkez bankaları para vermeye başlarsa böyle e, borsaları kurtaralım falan diye ne olur? Altına yarar değil mi? İşte o zaman altın daha da yukarı seviyelere gider. Ha bu süreç çok dalgalı olur ama. Acılı olur. Neden acılı olur? Nasıl olsa gidecek diye almışsınızdır, beklemişsinizdir. Bu kadar söyledik bak iki bin beş yüzden almadınız, iki binden almadınız diye. Oralarda alırsınız. Borsa düştüğü zaman altın da düşer. Ama bir buçuk ay sonra, iki buçuk ay sonra altın gelip tekrardan kapatır arayı. Şimdi e, borsa düşerse altın niye düşsün? Altının düşmesi için bir sebep mi var falan gibi şeyler ben duyarım hep. Şimdi efendim şu haftalıkta Covid zamanına bir bakalım mı? Yani Şöyle bakın. Şurada. Şurada. Şurada işte. Ha, şurada. Haftalıkta. Bakın geliyor. Mart, hatta bu günlüğe de geçebilirim ama şurada Mart başında Covid deniyor. Tak diye buraya kadar düşüyor altın. Yani şurada yüzde on beşlik bir kaybı oluyor. Ondan sonra toparlanmaya başlıyor. Ama burada sert bir düşüş olduğunu görüyorsunuz altında yani. Sonra iki bin sekiz iki bin dokuz krizine dönüp bakalım. Burada bakın iki bin sekiz krizinin işte başladığı bu Eylül'de Lehman Brothers olaylarının olduğu yerde. Şurada başlıyor düşüş. yüzde yirmi yediye kadar kayıp oluyor. Şöyle. Bu Lehman Brothers zamanında şöyle şuradan yüzde yirmi yediye kadar kayıp oluyor. Ondan sonra bu Eylül sonunda. Sonra bakıyorsunuz Ocak başın, Ocak sonunda, yani Eylül üç ay sonra zaten altın her şeyi geri almış ve oradan da yükseliş trendi başlamış, devam ediyor. Yani altın şöyle e, Ekim başında desek, şöyle işte Kasım başından itibaren, yani bir, bir buçuk ay sonra yükselmeye başlıyor. Ama o arada bir düşüş oluyor zaten. Bunu da yeri geldiği için söyleyeyim dedim. O da bir fırsat olacaktır. Yani borsa düşüyor, altın falan da düşüyor. Sattınız, kenara çıktınız. Yahut borsa düşebilir, altın e, pozisyonuma ek yapmayı düşünüyorum dediniz. Kenarda bir paranız var. Düşer, beklersiniz bir buçuk ay sonra yükseliş başlayınca tekrar altın alırsınız. Sonra ne olmuştu? Sonra böyle olmuştu işte. Şu yedi yüz kırk üç dolardan bin dokuz yüz dolara gitmişti. on Kasım iki bin sekizden yirmi iki Ağustos iki bin on bire kadar, yani böyle yıllar süren bir rally olmuştu altında. Gene öyle bir şeyler yaşanabilir. Bakın böyle çok güzel yukarı doğru kırılıyor. Gümüş, gümüşü daha çok beğeniyoruz dedik. Gümüş de şu üçgeni yukarı kırıp şöyle otuz iki, şöyle hatta ki otuz beşe kadar yolu alabileceğini düşünüyorum ben gümüşün. Ama önce hedefimiz yani otuz iki olacak. Şurada şöyle otuz iki zaten bu eski görmüş olduğu seviye. Ondan sonra bunun ben otuz beşe kadar yolu olduğunu düşünüyorum gümüşün. Yani güzel. Parça parça alın, düştükçe ekleyin gümüşü. Ee, Bitcoin, Bitcoin'de de Bitcoin'de de şöyle diplere kadar gelmişti ve oradan da yukarı doğru işte tekrardan toparlandığını görüyoruz. Tekrar yavaş yavaş gidiyor. on iki saatlikte üzerinde. Elinizde varsa tutuyorsunuz. Elinizde yoksa, almadıysanız bu üste geçince elli sekiz bin dört yüz seksen bir kırıldıktan sonra alıyorsunuz. Bu şekilde Bitcoin, çünkü bu elli üç bin, elli dört bin seviyeleri kötüydü ama oralardan toparlandı. Ala döndüğünü işte şurada görüyorsunuz. Yani toparlandı. Güzel, yani Bitcoin'de de bu şekilde devam edeceğiz. Yani şöyle özet olarak Borsa İstanbul'da bir tepki yükselişi geldi. Fakat e, kalıcı olmayabilir. Dikkatli olunmalı. Hemen atlanmamalı burada. Amerikan borsasında önemli seviyeler geçildi. Yön yukarı. O yüzden zaten yani ala döndüğünü söylemiştik. E, parça parça borsaya da, Amerikan borsasına da, tefas fonlarına da girilebilir. Altında, gümüşte çok yukarı seviyeler bekliyoruz. Amerika'da enflasyon düşüyor. Dolayısıyla altında, gümüşte alımlar bir parça parça yapılabilir. Bitcoin'de e, kritik desteklerden yukarı dönüldü. E, elinizde varsa tutuyorsunuz. Ek yapmak için ya da elinizde yoksa almak için elli sekiz bin dört yüz seksen bir üzerinde şöyle bir dört saat beş saat kaldığını görüyorsanız alabilirsiniz. Bitcoin çünkü yani borsalarda böyle bir pozitif hava olunca Bitcoin de buna eşlik edecektir diye düşünüyorum ben. Bu şekilde yani piyasaları şöyle özetledik. Bugünlük de bu kadar.